Air hava tabanıyla başta koşucular olmak üzere geniş bir hayran kitlesine sahip olan Air Max en yeni modeliyle karşımızda. Şimdiye kadarki en hafif Air Max modeli olarak karşımıza çıkan Nike Air Max iki bin on beş daha iyi bir koşu deneyimi için tasarlandı. Yeni modelde tüm tabana yayılan Air Max birimi esnekliği artırmak amacıyla hava tüpleri şeklinde tasarlandı. Böylece her adımda ekstra yastıklama sağlayan yumuşak geçiş sayesinde yumuşak adımlar atarak dayanıklı bir koşu deneyimi yaşıyorsunuz. Air Max iki bin on beşin özel olarak yaratılan orta tabanı darbelere karşı koruma sağlayarak yumuşak yastıklamaya destek oluyor. Orta tabandaki olukların asıl görevi ayak tarağı bölgesine esnek bir destek sağlamak. Ayakkabının daha iyi yol tutuşu sağlaması için tasarlanan waffle tabanındaki esnek oluklar Air hava birimiyle hizalandırıldı. Böylece ayağın doğal hareket kabiliyeti destekleniyor. Yumuşak, konforlu ve ayağı tam saran yeni üst yüzey koşucuların geri bildirimleriyle tasarlandı. Dikişsiz olarak geliştirilen file üst yüzey havalandırma sağlamak için ayağın orta kısmında tek katmanlı iken diğer iki bölümlerde ekstra rahatlık için iki katmanlı olarak karşımıza çıkıyor. Üst yüzeyde kullanılan Flywire kablolar ayağınızın orta kısmını tam olarak sararken dinamik bir destek sağlıyor. Sadece rahatlığıyla değil, cesur tasarımı ve enerjik renkleriyle de vazgeçilmezler arasında olan Air Max iki bin on beş, Barcin nokta com'da sizleri bekliyor.